Açtım abi. Ay Godly falan geçse var ya. <gasps> Godly geçti, inanılmaz bir şey. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. mm2 kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Aysel, Rıfat ve ben varım. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle beraber ve ekiple beraber Halloween update'ine bakacağız kısacası. Arka plan çok güzel bu arada ya. Bu arada şu örümcek oynuyormuş, onu fark ettim geçen.
Evet, ben de onu gördüm. Şimdi gördüm ben.
Hemen map turu yaptıracağım. Her sene yaptırdığım gibi. Hemen şöyle bir yapalım. Mesela burada mor kafalı bir tane emmi var. Bunu boş verin. Bayağı geniş yapmışlar map'i. Yine soluk görüntü ama yine de atmosfere ayak uyduruyor bence. Mezarlar falan filan. Bir tane burada portal var. Anlamadığım bir portal bakın. Altta da C yazıyor. Tam şurada. Burada da herhalde şey yapabiliyorsun. Şaka mı şeker mi? <laughs> Trick or treat yapacağız.
Trick or treat.
Aynen. Sonra başka map'le alakalı gösterebileceğim şeyler var mı diye bakıyorum. Bir de şu map seçme yerine gidelim. Rıfat, şimdi sana bir de gizli yer göstereceğim ben. Burada bayağı güzel portreler var. Şunların da gözleri oynuyor bu arada. Ya şöyle zıplayıp gösterebilirim sanırım.
Aa evet.
Gözler falan oynuyor. Burayı yine güzel yapmışlar. Ben çok beğendim. Bunlar falan yine portreler. Rıfat gel benimle. Aysel sen de gel. Ha, Rıfat gel. Burada görmüş olduğunuz gibi farm şeyi var. Portresi. Buradan hemen şöyle yukarı doğru çıkarsanız eğer. Bir sene önceki zombilerin burada hapsolmuş hali var. Direkt portrenin üzerinden merdiven gibi var.
Yazık.
Gel. Merdiven var. Görünmez merdiven.
Hı hı.
Heh. İşte geçen senenin zombisi burada. Görmüş olduğunuz gibi. Onu da unutmamışlar. Buraya eklemişler easter egg olarak. Ben beğendim bu arada ya. Bence burası güzel.
Evet.
Evet.
Allah, atladım yere.
Yazık.
Bahsetmem gereken bir de şey var sanırsam. Şu Traveler var. Her sene olduğu gibi yine Battle Pass gelmiş. Ghost efektini alıyorum bu arada. İlk defa sizle beraber. Aldım abi. Görmüş olduğunuz gibi Traveler's Key falan var.
Ben de aldım.
Al al. Glowy efekti falan veriyorlar. Traveler's Flame var bir de. Yani ateş efektinden daha güzel bu arada. Ben baktım. Baya güzel gözüküyor. Bir de şurada site var.
Bana anahtar ver.
Aynen, anahtarı ben de alacağım birazdan. Bu site işte Godly olarak geçiyor. Bunun da tipini koyarım ben şu anda ekrana falan bir yere. Bu da gayet güzel. Onun dışında tekrar bir konuşalım. Mystery Box gelmiş. Leg olarak ne var ya bu? Şöyle baltalı bir şey var sanki. Lavlı böyle çivili bir şey gibi duruyor. Bundan da açacağız. Sonra gelelim şu Godly'lere. Bundle'lar. Hepsini anlatıp oyuna geçeceğim artık.
Aha.
Kaç puan veriyorsunuz siz bundle'a?
Ben çok beğendim ya. 10 üzerinden 10.
Ben de beğendim ya. Güzel. Sen Rıfat?
Güzel ya. Geçen seneden daha iyi bu.
Geçen sene şey gelmişti.
Ay,
Evet hatırlıyorum. Böyle
Hı.
ben bir tane kutu açmak istiyorum.
garip bir şeydi. Dur. Bekle, hep beraber açarız. Bir saniye.
Tamam.
Kim? Murder.
Aa, yapamadım.
Nasıl vuramadım ya? Of.
Şeker niye çıkmıyor? Ben niye görmüyorum şeker ya?
Vurdum. Map'lerde çok fazla şeker çıkmıyor. Bunun sebebi de Godly'nin, yani şu sondaki Battle Pass'in sondaki Godly 30.000 şeker. Anladın mı o yüzden?
Hı.
Normalde 80.000 75.000 falan oluyor ya. Bu sefer 30.000 yapmışlar. Düşürmüşler şeker oranını. Başka bahsetmem gereken leaderboard var işte. Yine ilk yüze girenlere hediye falan verecek. Zar surt saçma sapan işler. Ben de 1912 kasmışım. Aysel 529 kasmış. Rıfat Bey de hiç kasmamış. <laughs> Bir tane bile toplayamamış gariban. Başka bahsetmem gereken bir şey var mı ya? Ha, Mr. Box'tan gelen Godly'yi de hemen şöyle ekrana falan koyayım bir yere. Yani bunu da ben beğendim. Rıfat sen de görürsün. Gösteririm sana videodan sonra. Bu da çok hoş.
Bana da göster. Ben görmedim. <laughs>
Tamam. Kendi PES'i açacağım bu arada. Hazır mısınız?
Ben de açacağım.
Açıyorum.
Aç.
Aç, aç.
Açtım. Bir tane açtım. Bir tane daha açtım. Bu da sonu... Niye claim yemiyor? Ha tamam. Bir tane daha açtım.
Ne çıktı?
Bir şey çıkması gerekmiyor ki. Ben bayağı açtım lan. Dur. Oo, 2-3 tane şeyim var şu anda kutu açmak için. Efekti kullanalım sizle beraber. Efekti hiç kullanmadık. Ghost efekti bakın. Tatlı böyle hayaletler var. Çok hoş. Yanakları böyle kırmızı kırmızı. Geçen sene de şey gelmişti. Versus falan gelmişti. Zombie vs Survivor'lardan. Bu da güzeldi. Hadi gelin bu efekti kullanalım. Lobideyken kutu açacağım bu arada. Unutturmayın.
Tamam.
Tamam.
Map'lerden bahsetmem gerekecek büyük ihtimalle. Siz de valla beni dinliyorsunuz. <laughs> Ben full burada açıklama yapıyorum.
<laughs>
<clears throat> Artık bu tanıtım videosu, o yüzden yapmak lazım. Bu Mineshaft olması lazım bu map'in. Geçen sene de vardı. Ondan önceki sene de vardı diye biliyorum. Aynı. Sadece kendilerin falan renkleri değişmiş. Yani şu topladığımız şekerlerin. Görmüş olduğunuz gibi <clears throat> böyle sonbahar şeyleri var. Renkleri. Kırmızı, turuncu, sarı işte.
Sen ne renkti ki?
Mavi falan da vardı. Mavi, sarı, yeşil öyle şekerler de vardı.
Ha,
Öldüm bu arada ben. Kimse bir şey demedim ama. Evet arkadaşlar, oyun bitti ve ben şimdi kutu açacağım. Çok heyecanlıyım. Hiç kutu açmadım bu arada. Mr. Box açıyorum abi. Bir ben açacağım, bir Aysel açacak. Sonra iki tanesi de ben açacağım işte. Hadi güzel bir şey gel Allah aşkına. Lewis geldi. Yaprak yani uncommon, gerek yoktu. Çok kötü aslında ya. Şimdi sen aç bakalım ne gelecek.
bakalım.
Chat'e bakalım bize.
Ay çok heyecanlı.
Bir de oyun başlamasa tam olacaktı ama.
Ah be.
Godly çıkarsa. Hı hı.
Mm-mm.
Eclipse. Ne ola ki o? Bakacağım birazdan. Ben ikinci kutuyu da açacağım şimdi. Son kutuyu da lobide açacağım. Açtım abi. Ay Godly falan geçse var ya. <gasps> Godly geçti, inanılmaz bir şey.
Valla.
Yemin ederim Godly geçti.
Hiçbir şey Godly.
Bal kabaklı bir silah. Abi Godly geçiyor ya. O saçma sapan.
Ben şok ya. Öf, Aysel sana çıktı, aynı şeyden çıktı, inanılmaz. O kadar heyecanlandım ki lobide bile açamadım yani o derece.
<laughs> O ne ki?
Ya Godly geçti ya. Of. Geçtiğiyle kaldı yani, insan bir durur.
<laughs> Ben de galiba geçmedi herhalde.
İnan.
Şaşalı bir şey geçmedi.
He, bahsetmediğim bir şey kaldı. Bahsetmediğim bir şey ne ya? Bahsetmediğim bir yer kaldı. O da map'lerin Halloween'e özel dekore edilmesi. Görmüş olduğunuz gibi map tasarımcısı falan böyle zombi şeklinde tellere dayanmış. Sonra bayağı devasa örümcek ağları ve örümcekler falan var. Bal kabakları zaten her yerdeler. Işık kaynağı olarak bunlar var. Gece yapmışlar bir de. Ki sanırsam gece bir map yoktu ya, değil mi? Gece oynadığımız hiç map yoktu.
Yo yo vardı.
Yok yok yoktu. Nerede var ya?
Aa pardon.
Ne var?
Ben hatırlamıyorum. Bayağı bir her yerde örümcek ağı falan var. Onun dışında başka bir şey yok sanırsam. Yeni gelenlerden. Godly geçiyor bir de, sinir etti beni ya. Geçen sene de böyle olmuştu. Candle Flame geçmişti gözümün önünden. 2021'de. İnanılmaz ya.
Bu bıçakların değerleri falan belli mi?
Hayır, daha değil. Büyük ihtimalle değerli olacak bu arada. Kuromosu da çıkıyor bu arada kutunun içinden. Onu da söyleyeyim. Görmüş olduğunuz o silen Kuromosu çıkıyor. Bari leg falan gelseydi keşke. Aa, ben alacağım, ben alacağım, hayır.
Ya bak bak.
<laughs>
<laughs> Aa, manyak. Beni vurdu.
Şimdi şurada efektler falan var ya, şu Candice falan. Bu Candice efekti güzel bence. Tatlı bir şey benziyor. Şu Glowy de güzel.
Ben de efekt takacağım.
Traveler's Flame. Bu işte gezginin flame, ateşi falan. Nasıl denir ki o? Nasıl çevrilir sence? Ateşi falan diye mi çevrilir? Yani bence evet.
Evet, gezgin ateşi.
Gezginin ateşi nedir ya?
Alevi.
Aynen, alevi. Öyle garip bir şey var. O bayağı iyi bu arada, dediğim gibi. Videonun başında zaten söylemiştim ama yine de güzel, ben beğeniyorum. Onun dışında ben bu şekerleri döveceğim ama. O kadar az çıkıyorlar ki harcayasın gelmiyor yani.
Bu sondaki bıçağı almak için ekstra mı 30.000 veriyoruz?
Çok nadir ya.
Aynen öyle.
O!
Aa, o zaman çok uzun. Yani totalde 39 bin falan mı lazım oluyor?
Evet evet, öyle bir şey. Sanırsam şeymiş. 9000 gerekiyormuş da bütün o tier'ı atlamak için. Ondan bahsediyoruz ama bilmiyorum ya. O çok da atlanabilecek bir şey gibi gelmedi bana. 9000 kesinlikle biriktirirsin bu arada. 9000 ne ya?
Ama 30 bin de üstüne.
30.000 o Godly için pek biriktirebileceğimi düşünmüyorum ben.
Niye o değerli olur?
Ben çok merak ediyorum. Tipini hiç görmedim.
Ben gördüm de. Rıfat öl be!
Ha, sen miydin?
Aa, sen miydin?
Ben kaçıyordum vallahi zıplaya zıplaya.
Fark ettim onu da.
Git git ya. Aa, bari şu şekerleri alsaydın.
Onları ben aldım, sen hiç merak etme. <laughs> Yabancıya gitmedi.
Ya ben almak istedim.
Öl abi. Ben bir daha bu dead chart'ı kullanırsam ya. Hitbox'ı çok kötü, şunlara bakın. Lan öl artık ya. Abi. Heh. Bir tane daha adam vardı. O nerede kim bilir ya. Siz nasıl buldunuz update, onu sorayım bari. Hem konu dönsün.
Ben çok sevdim.
Ben sana dün geceden beri bekliyordum. Aysel biliyor zaten.
<laughs>
12 falan dedik, hayatta yok. 1.30'da geldi gece. Ben de biraz kendi kastım o sırada. İşte ilk yüze girmeye çalışıyordum o sırada da. Pek olmadı yani o. Belki çabalarsam, çok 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 çabalarsam anca öyle. Efekt böyleymiş bu arada, çok tatlı duruyor.
Evet, ben taktım efekti.
Tak tak. Bayağı da bir anahtar koymuşlar bu arada kendi pes için. Bayağı var hem de.
Hı.
Ah ama
Niye mor ya?
Ha bu arada evet, bütün maplerde böyle sular falan mor, yeşil o kıvamlarda.
çok şeker.
Aa bu arada size bahsetmediğim çok önemli bir şey var. Şu görmüş olduğunuz gibi otelde en istiyorsan siz de gelebilirsiniz. Ha Aysel buradaymış zaten. Şu screen'i görüyor musun, şu ekranı? Bu ekranlardan bütün maplerde bir tane var.
İçinden Samara çıkıyor.
Hiçbir şey çıktığı yok.
<laughs>
Bu ekranlardan her map'te bir tane var. Eğer bulabilirsem size gösteririm.
Şuradaki şekeri nasıl görmedim?
Şeker istemiyorum artık, yeter.
Ben istiyorum.
Kim murder? Aha gördüm.
Bak bak o sarı mı?
Nasıl vuramadım ya? Üste mi bu? Ne yapıyor? Evet üstte.
Üst.
Tamam bak zıpla bir. Heh ya. Ana çatından vurdum şükür ya. Sular böyle mor mor. Ya gören de şey falan zannedecek ya. Sahte mm2 oynuyoruz falan. O kadar değişik.
Benziyor.
Yok artık. Ya şuna bakın.
Ama çok değişik ya, sular falan ilk defa böyle değişti yani. Benim hatırladığım kadarıyla en azından.
Pelerini var. Bak pelerini var.
Rıfat'a bakıyorum. Rıfat mezara bir şeyler yapıyor da ha.
Bak pelerini var.
Evet. Vampir misiniz?
Hı.
Aa, alev efekti iyi.
Buraya bir şey çıkıyor aldım.
İşte alev efekti falan böyle değil işte. Sabit duruyor.
Aa, mini oyun var.
Güzel. Aa mini oyun da var, evet doğru. Geçen senenin mini oyunu neydi? Zombie vs işte Survivor falan. O yeniden gelmiş.
Ben onu seçtim.
İnşallah o gelir. Hadi bakalım. Tüh.
Gelmedi.
Bu arada geçen sene de yok muydu?
Geçen sene de vardı. Sana geçen sene geldi.
Aynı haritaları mı getirmiştin?
Evet ya, hiç farklı harita yok. Bir de şey gördüm ben Rıfat ama doğru mu bilmiyorum.
Ben şu an biraz.
Bir tane kutu var. İçinden Elderwood şey çıkıyor. Blade çıkıyor. Aynı kutudan Elderwood Blade çıkma olasılığı yok bence. Ben onun fake olduğunu düşünmekteyim.
Ay. Kim o?
Ne bileyim ben ya.
Ya. Neyse ben.
Ne olmuş? Neyi ya? Anlamadım.
Kim acaba ya? Kim?
Bilmiyorum ki. Aysel'cim.
Oynamayın <laughs> bana.
Cama sandalye girmiş oğlum, nasıl bir şey var?
O kadar şey oldu yani, ev gör.
Şerif yok mu?
Var. Ben Aysel'i aramaktayım da.
Nerede?
Ya bir git ya.
Arkadaşlar aha. Gel lan oraya.
Hayır ya.
Seni değil ya. Şu an sarılıyı kovalıyorum.
Olsun olsun.
Daha geçen beni kanser eden sarılı. Kanka bir zıplama ya. Of ha. Öldü mü ha?
Abla ölmedi.
Öldü öldü. Merhabalar.
Ya.
Bay bay. <laughs> Şansım çok iyi değil mi? Bir kere murder oldum. Tekrar şerif oldum. Tekrar murder oldum. Gelin videoyu sonlandıralım. Uzun bile tuttuk yani. Yine nerede bitirelim bu sefer? Şu kabakların orada. Gelin burada bitirelim. Nerede bitirsek ya? Karar veremedim. Gel şurada bitirelim, tamam.
Kabağını.
Kabağın üstü. <laughs>
<laughs>
Neyse arkadaşlar, videomuz da bu kadar olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda daha fazla böyle kutu açmaya ve şu kendi peti tamamlamaya çalışacağız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.